Aa, Kamran? Hah, fondan mı onlar en bir sevdiğim.
Hani nefret ediyordun? Sana ne zaman fondan getirsem yere atıp üzerinde tepinirdin.
Verdiğin zamanları bir anımsarsan bir zahmet. Ne zaman kötü bir havadis getirecek olsan elinde fondanla çıkardın karşıma. Gulyabani gibi.
Seni mutlu etmekti niyetim.
Şimdi ettin. Neyse. Verecek başka kötü havadisin kalmadığına göre rahatlıkla yiyebilirim.
Belki vardır. Bilmem ki nasıl söylenir.
Rahat ol. Hadiseye cinayet süsü vermeye lüzum yok. Ben biliyorum zaten.
Feride, artık aramızdaki bu oyuna bir son versek.
Ha, sen mukaveleyi bozuyorsun yani. Kötü havadisin buydu. Peki, olur. Ben de Besime teyzeme...
Onu kastetmiyorum. Ölüm var Feride.
Var, evet. Hayatın bir parçası neticede.
Bakma bana öyle. Seveceğim düşüyor aklıma. Feride, birbirimize böyle yapmayalım, yalvarırım.
Ne yapmayalım anlamadım ki ben.
Savaşmayalım. Teslim olalım. Ben elimi uzatınca sen kaçmasan. Sen uzatınca ben bırakmasam.
Ne diyorsun sen be? Michel. Şşt Michel. Senden bir şey isteyeceğim. Bu kalemi kırmanı istiyorum. İkiye böl. Kalem kırmamı istiyorsun? Evet. Kimin kalemi kırılıyor? Yine ne maceralar peşindesin Çalıkuşu. Kendi kalemimi kırıyorum zannımca. Bilmece gibi konuşuyorsun Feride. Tam bir muammasınız. İdrak etmeyeceğiniz kadar karmaşık bir şey değil. Çöp çekeceğim. Çöp mü çekeceğim? Niye?
İçinden çıkamadığım bir husus var. Kamran benden randevu istedi. Gerçek bir randevu. E bundan daha da ne olabilir ki? Aşığın değil mi zaten? Öyle tabii de. Yani bizim münasebetimizde genelde o benim arkamdan koştuğu için alışık değilim. İlk kez tecrübe edeceğim.
Ver gitsin.
O kadar kolaydı. Aman üf neyse ne. Şimdi kısa çöp gelirse randevu vereceğim. Uzun çöp gelirse vermeyeceğim. Bırakalım kader karar versin, öyle değil mi?
Bu pusulayı Feride yolladı.
Yarın saat 2'de Çamlıca'da.
Buluşacaklarmış. Michel de yolladı pusulayı.
Benim yarın bir bahane bulup evden çıkmam lazım.
Selim Bey'i mi ziyarete gideceksin?
Çalıkuşundan vazgeçmesi için Selim'i yarın Çamlıca'ya göndermem lazım.
Fakat ben hala Feride'nin aynı anda iki beyi idare edebildiğine pek inanmıyorum. Yani hiç fazla vermiyor. Gerçi bu hafta biraz durgundu ama.
Sen ne zaman gördün ki onun gerçek hislerini? Sinsi bir kere o.
Ya yanılıyorsan diye diyorum hemşire. Bak sonra yok yere üzüldüğünde kalacaksın.
Ne olursa olsun. Selim'in çalıkuşundan vazgeçmesi için abimle olan münasebetini bilmesi gerekiyor Mari.
Ay ne diyeyim? Yarın saat 2'de Çamlıca'da.
Besime teyzeden ses çıkmadı.
Ne sesi?
Hayrola? İnce işler mi?
Hususi meseleler. Sen annem niye sordun?
Oo, hani benim esrarengiz kızı soruşturacaktı, kim olduğunu bulacaktı. Unuttu zannımca.
Hayatta unutmaz. En sevdiği mevzular. Onun şimdi aklı babamda, o yüzden.
Lakin üstad, sen yine de hatırlat. Bildiğin gibi değil. Feci yanıyorum.
Besime Sultan bu. Sen hiç merak etme. Ben 2 saate gelirim. Hadi eyvallah.
Heh, şimdi anlat. Ne dedi Kamran? Sevindi mi pusulayı verince?
Evet ama daha ziyade şaşırmış gibiydi.
Beklemiyordu tabii.
Fazla naz aşık usandırır ama. Yapma hemşire.
Haklısın, yapmayacağım. Bana bir şey söyledi mi?
Yo, selamlarını gönderdi.
Aleykümselam.